Geliyoruz. Ne oluyor Kesin sesinizi. Konuşmayın. Tamam. Ne yaptın ya? Ne olmuş ateşlerin action filmi merak ettim. Yakalanmışlar. Oh hadi gözün aydın. Kurtarır ateş prensin kahramanı olursun artık. <laughs> Aslı iki gün içeride mi bıraksam diyorum. Bırak vallahi iyi yaparsın. Çırpı bir şey zaten. <laughs> i̇ki gün kalsa parmaklıkların arasından sızar geçer kesper gibi. <gülüyor> <gülüyor> tamam da sen neden takıldın ki ona? <laughs> Ben fakir sevmem Alara. Neyse, sana kolay gelsin. Beytullah'cığım, senin telefon foto çekiyor muydu? Güzel. Canım, ben seni bir karakola kadar yoracağım. Uyumadın mı sen? Nasıl uyuyayım? Abin hala yok meydanda. Cık. Ya bıktım sizi bir yerlerden toplamaktan yeter ama ya. Ya niye o yok diye azarı yine ben işitiyorum? İlla vardır birbirinizden haberiniz. Benim yoktu. Tüm geri zaten kelebekle fısıldaşıp durdular. Of. Babam nerede? Kavga mı ettiniz? Sana ne su? Sana ne? Herkes kendi işine baksın. Ara şu kelebeği. Sor bakayım ateşi görmüş mü? Tamam. Tamam deme kızım ara. Ya şey... Benimki kapanmış. Ödeyemedim de. Madem bana güvenmiyorsunuz, bundan sonra benden bir şey istemezsiniz. Hatta konuşmayız olur biter. Abartma Aslı. En az beş seneye çıkarız zaten içeriden. Daha çok zamanımız var merak etmeyin. Ne haliniz varsa gör. Ee, kafam şişti kafam. Ya ne dedim ben size? Çıt çıkmayacak demedim mi? Ulan iplik çık konuşuyorsunuz. Buyurun komiserim. Anlamadım. abi. Kelebek ben korkuyorum. Anlarız şimdi nasıl? Dur. De. Polis ya ne olacak zaten en fazla ya. Yani. İn aşağı. İnin in dedim. İnmeyelim. Ne yapalım burada mı duralım Aslı? Ama başına niye duruyoruz abi? Hastane hastane olan bir yerde dursaydık açız. Sen en in ya. ya? İnelim bari ha. Oğlum biz bittik ha. Yapma abi kız tedirgin Serbestsiniz. <laughs> Nasıl ya? Yürüyün gidin. Nasıl? Sana şey olmasın? Ne olmasın? Ben böyle tutuklanma meraklısı adamlar görmedim ya. Komiserim bir şey sorabilir miyim? Hiçbir şey sorma kardeşim. Hiçbir şey sorma. Atla arabana bin git. E içindekiler duruyor. Sizinmiş onlar. Nasıl bizimmiş? Delireceğim ya delireceğim ya. Araç bin gidiyoruz. Tamam komiserim tamam. Bizimmiş lan yürüyün gidelim. Şişt. Lan kesin Faryalı kurtardı lan bizi. O mu yaptı bu işi? Abim böyle bir iş yaptığımızı öğrensin. Gelir mahkemede aleyhimize şahitlik eder. imkanı yok. Oğlum kim yaptı o zaman? Kim kurtardı bizi? Benim telefonum oh. nerede lan? Telefonum yok ya. Telefonum <laughs> orada mı çöktüler? Benim telefonum nerede Aslı? Bak bakayım şu çekil bir ayağının altına falan. Bu ne ya? Oha, Aslıya yazıyorsun de. Ne? Ne? Oba! Aslı her şey senin için. O soğuk kodese girmene göz yumamazdım. Yok. Yok artık. Senin sapık mı kurtarmış lan bizi? Bu şahsa artık sapık deme kayıp. Sen şimdi buna inanıyorsun yani öyle mi? Salak mısın acaba? Bal gibi o kurtarmış işte. Nasıl geldi buzar buraya? Kızım kime aşık ediyorsun kendine? Bodrum'un şerifi falan mı? Kim bu kim? Ulan ben Yiğit'le konuşmuştum. Bir daha yapma demiştim. Yiğit mi? Yiğit mi? Evet. Gittim konuştum ben Yiğit'le. Yok o değil. Yiğit değil. Sen nereden biliyorsun? Biliyorum. O değil. Gerçi o, bu kadarını yapamaz ama. Oğlum kim o zaman bu ya? Kim bu kızım? Cristiano Ronaldo. Havaları bak lan. Bu var ya, bayağı etkilenmiş bu sapıktan ha. Aynen baksana. Ateş, doğru konuş. Oğlum Yiğit olmayacağını ben bile anlıyorum. Nerede onda o vizyon? Oğlum kim lan o zaman? Kim lan, onu bileyim abi. Yok artık. Ne? Varan iki. Mesaj. Tüh. Sizi yakalatan Alara. Ama sayemde kurtarıp kahraman olma fırsatını kaçırdı. Her şey senin için Aslı. Rica ederim Uzay Bey. Dönüyorum o zaman ben dükkana. Açsanız bir kuşkaç patlatayım mı? Ne demek Uzay Bey her zaman? Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.